İşte.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emre arkadaşımla MM2'de 1v1 atacağız. Eski videoda bir tane başka oyun atmıştım. Bu sefer gerçek Murder Mystery atacağız. O da burada.
Evet, ben de videodayım, o da videoda.
Arkadaşlar, o da videoda, onun kanalı Emre Pro oyunda benim iki gibi yaptı. Onu da abone olmayı unutmayın tabi.
Evet.
Evet arkadaşlar, katil olduk.
Ben şerifim.
O şerif oldu.
Kesin vuracağım.
Tablet olduğum için arkadaşlar beni öldürecek kesinlikle, eminim.
Aynen, ben iyi oynuyorum.
O telefon hem telefon hem benim gibi oynuyor.
Benim biraz iyi şeylerim vardı.
Aldın sen.
Hesap yani.
Emre, bir dakika dur.
Robux da var. Tamam.
Ya ben istediğim yere atamıyorum lan bıçağı. Ya şey gitmiş kalkmış ya.
Shift lock kaç.
Sadece senin üstüne atabiliyorum.
Hı, tamam.
Yakından var o yüzden. Yakından var o yüzden, haberin olsun.
Yakından kesebiliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bizim böyle bir kuralımız vardı.
Yakından olup olmama kestim arkadaşlar. Arkadaşlar, Robux çekilişimiz var. Tam tamına 3 Robux.
Evet. Ya atmayın.
3 birazcık az ama.
Arkadaşlar, ben 5 atacağım.
Arkadaşlar, 3 Robux çekilişimiz var. Bir dahaki videoda 5 yapacağım.
Ben direkt 5 atacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii Please Don't the Game Pass'iniz varsa arkadaşlar ben size gift diyeceğim oradan, tamam mı?
Eğer biraz durumum olursa 10 falan atacağım. Evet arkadaşlar.
Robux'unuzu alacaksınız. Maalesef biraz oyununa gidiyor. Onda ben de çok üzgünüm.
Evet arkadaşlar.
Size 2 Robux gelecek. Tabii Please Don't the Game Pass olanlar yorumlara adını yazsın lütfen.
Evet arkadaşlar, yorumlara adınızı yazın. Biri geldi.
Yorumlara yazın, size isterseniz bıçak falan da atarım ben. Godre'lerim 2 tane var maalesef de ama biri girmiş.
Arkadaşlar şöyle bir biri var.
Emre onu ben Aa, bizim Efe bu Efe Emre.
Arkadaşlar bizim
Emre yazar mısın? Oyundan çıksın arkadaşımız.
Evet.
Basıldık. Masum oldum ben işte Efe yüzünden. Emre dur. Server ayarlarına 12 dakika. Bir ve bir mod açtım Emre, dur.
Arkadaşlar şu girdi oyunumuza, o yüzden videoyu.
Tamam. O maalesef arkadaşlar şey yaptı. Ben VS başlattım sen de ben.
Tamam.
Ama olmuyor. Sen keşke bir şey. Ben masumum.
O zaman ben
Ya da beni vur direkt, oyun bitsin ya.
Tamam.
Ya da ben reset çekeyim. Vur. Ya şunu söylesene, oyundan çıksın.
Oyundan çıkar mısın?
Oyundan çıkar mısın? Video çekiyoruz biraz. 3 Robux'u vereceğim arkadaşlar. Please ve Game Pass olanlar lütfen söylesin. İsterseniz arkadaşlıkla atabilirsiniz. Adım Kivaç Atre Gamaz. Lütfen abone olun. 16 aboneyiz. Yeni yıla girdik. Yeni 1 Ocak. Tarih 1 Ocak. Yeni yılın ilk günü güzel geçsin istiyorum. Bu arada az önce dolusu bitirdim. Haberiniz olsun.
Evet.
Şimdi bir dakika, 1v1 mod açacaktım ben sana.
Aç
1v1 mod açtım başa.
Evet.
Tamam, 1v1 açacağız. Biz şurası güzel.
Evet.
Kendimi şerif yaptım. Emre'yi katil yaptım. İsterseniz arkadaşlar size de 1v1 atarak video çekebilirim. Artık daha fazla video gelecek.
İnşallah. Tabii internetim yeterse gelecek.
Arkadaşlar
<laughs> Öyle bir sıkıntımız var.
evet. Arkadaşlar bana da istek atabilirsiniz. Emre, hepsi büyük harfle Emre alt tire 344 576 benim sadece Emre, hepsi büyük harfle.
Benim hepsi küçük arkadaşlar. Arkadaşlar. Sesim geliyor değil mi? İnşallah geliyordur. Emre arkadaşımızın gelmiyor olabilir. Az önce test yaptık gelmedi. Gördüğünüz gibi ben şerif oldum.
Evet, ben katilim arkadaşlar, gördünüz.
Kendim şerif yapmıştım. Uzaklaş biraz. Sen duvara atabiliyor musun askeri? Sen de denesene be.
Bakayım.
Bir gelsin dene, bana atma da. Tamam. Evet. At. Emre gel.
Evet arkadaşlar, arkadaşına bir ders yapıyorum.
Evet arkadaşlar içeri geçeceğiz de maalesef. Gelin. Geçiyoruz.
Gidelim.
Gel. Emre. Neredesin? Atabiliyor musun duvara rastgele?
Dur bakacağım.
Ali Emre'ye de abone olun çocuklar.
Aa, evet. Ali Emre'nin Emre Rant onun adı da.
Ben atabiliyorum.
Evet.
Abone olun. Herkese abone olun. Şu anda onun evindeyiz zaten. Emre duvara atabiliyor mu?
Evet, bakayım, evet atabiliyorum.
Aa, ben niye atamıyorum? Haksızlık.
Sen bilmem.
Neyse senin yakından yok o zaman.
Tamam arkadaşlar.
Hem ben tabletim.
Evet.
Arkadaşlar çok zor. <laughs> Dev gibi tablet. Elimi uzatıyorum. Arkadaşlar öldüm.
Arkadaşlar ölmedik. Öldüm diyor.
Arkadaşlar ben öldüm. Arkadaşlar size göstermeye çalışıyorum. Tabi görüyorsunuz. Arkadaşlar alacak gibi beni. Tabletlerim. Oluyordu.
Arkadaşlar ben de çok iyi oynamıyorum.
O iyi oynuyorsun lan. Benim gibisin. Tabi ben Ruger'le oynuyorum ama.
Boş.
Ama vuramam. Tabletim. Çok büyük fark var.
Kıvanç sen o lıgırı falan nasıl aldın?
Söyle. Arkadaşlar çok zor, çok zor, çok zor tablet.
Arkadaşlar takastan almış. Godly'yi nereden aldın?
İmkansız. Godly değil mi? O takastan aldım her şeyi.
Oha. Arkadaşlar Godly ile Luger'ı takastan almış.
Arkadaşlar. Yani benim bıçağım adını bilmiyorum.
Ben de arkadaşlar bir tane kedi ama rengarenk gökkuşağı.
Köpek değil miydi lan o?
Ona bir tane rainbow, bir de buz kılıcı aldım.
He, evet. Ama hesabını banladılar senin.
Evet, ban yedim.
Hesabını banladılar.
Bir gün rainbow kılıcım da olsun diye dileniyorum arkadaşlar.
<laughs> Ban yedi. Ay, yo, o Emre 7542'den oldu.
Evet. Benim bir tane daha Robux'lu hesabım vardı. Onda çok biraz vardı.
Evet. Gitti. Şu anda Robux'u var. Arkadaşlar Game Pass'iniz varsa lütfen yorumlara adınızı yazmanızı istiyorum.
Lütfen yorumlara adınızı yazın. Atacağız yani.
Bir VS'de bitmedi. Bu arada 5 dakika doldu.
Evet. Benim altı.
Maalesef maksimum 10 dakika çekebiliyoruz. İnternetim ona izin veriyor. Sizlere ama telefonumu geliştirmeye çalışacağım.
Arkadaşlar benim altı veriyor.
Tabii abone olup like atarsanız daha hızlı yapacağım bu şeyleri.
Evet.
Hepsini daha fazla video gelecek yani.
Ben her gün atacağım arkadaşlar. Bu videoyu.
Arkadaşlar Allah'a şükür vurdum yani tuşu. Maalesef ölmüş arkadaşımız.
Çocuklar.
Şifre açık bir de vurdum şansıma. Evet arkadaşlar, böyle sohbetli falan geçiyor videolar. 5 dakikamız geçti mesela.
Evet.
Umarım izliyorsunuzdur. Ve abone olduysanız ben de sizi seviyorum. Siz beni seviyorsanız hepinizi çok seviyoruz.
Aynen. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Ama tek isteğim var. Abone, abone, abone.
Evet.
Ben de şu süreyi 3 dakika yapacağım ya. 2 saat bitmiyor.
Ben bu arada arkadaşlar kanalımı bugün açtım.
Arkadaşlar evet, ilk videosunu açacak.
Şöyle bir tane emotesim var.
İlk videosu bu arkadaşlar.
Şöyle bir tek bu emotesim var. Çok Robux olmuyor.
Arkadaşlar benim bayağı var.
Bunun
Mesela bunu çekemedim. Neyse boş ver.
3 tane Robux'lu var, 25'lik arkadaşlar.
Benim 3 tane var. Hepsi 25'lik arkadaşlar. Bir de bu Robux çekilişi 3 Robux.
Atladı.
Bir dahaki tamı tamına 5 Robux. Hadi gönder. 5.
Hadi benimki de 10 olsun.
5. Sende Robux var mı daha?
Arkadaşlar gelecek ya. Arkadaşlar bu arada benim de
Arkadaşlar 5'i geçtikten sonra 7 sonra 10 yapacağım. Gerçek atıyorum bu arada şakasız.
şöyle abi. Arkadaşlar ben de atacağım.
Tabii bu yüzden de Game Pass'iniz varsa, yoksa çok üzgünüm.
Evet arkadaşlar.
Kağıtla ben kulağa çekeceğim sizin için.
Evet.
Ay şerifim ben. Katilsin herhalde.
Hatta Kıvanç ne yapalım? Şey yapalım arkadaşlar. Kağıtlara 3, 5, 10 yazalım. Kime ne çıkarsa o kadar atalım.
Yok yok. Kullanıcı adlarını yazarım. Kime çıkarsa onu atarım.
Evet.
Yan tuş açtım arkadaşlar. Çok zor yan tuş.
Arkadaşlar ben atabildiğim kadar video atacağım. Arkadaşımız da.
Ben de oy güzel vurdum.
Tamam.
Yan tuşu güzel vurdum arkadaşlar.
Arkadaşlar nedense oynayamıyorum.
O cici. <laughs>
Şey değil oynamadı.
Çok güzel.
Benim şarjım 21 kalmış neyse.
Bu Emre bizim eve geçelim sonra bu video sonuna.
İyi tamam. Ne yap?
3 dakika daha çekebileceğim arkadaşlar. 3 dakikamız daha var.
Arkadaşlar benim...
Lütfen abone ve like'ları uçurmanızı istiyorum.
Evet arkadaşlar bu videoya
Bu videoya 5 abone gelsin, 5 like gelsin, 10 da abone olsun. Hadi bakayım.
arkadaşlar fazlasında gözümüz yok arkadaşlar.
16 aboneyim.
5 like yeter.
Evet arkadaşlar 1000 aboneye falan geçeyim ben rahatlayacağım. 50 aboneye geçeyim arkadaşlar. Canlı yayında size Robux atacağım. 50 aboneye geçeyim, canlı yayında size Robux'larımı vereceğim.
Ben de açacağım.
O da ben VS'yi başlatmadım da son 2 dakika kalmış, hemen VS'yi başlatıyorum ben.
Baştan. Benim de.
Aa, başlatmadım yine.
Evet arkadaşlar.
Ay elimin ayağına.
Arkadaşlar başlatamadı bir şekilde.
Faktörü seç hızlıca. Arkadaşlar yapamadım, üzgünüm.
Tamam başlat.
Sende ses gitmiyor olabilir mi? O sıkıntı bir şey.
Bende de gitmiyor olabilir evet arkadaşlar.
Ama bende gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim böyle bir sıkıntım var. Telefonumdan nedense
Telefonda onun ses almıyordu. Az önce bir deneme yaptık video.
evet.
Onun ses almadı maalesef Emre arkadaşımızı.
İnşallah almıştır arkadaşlar.
İnşallah bu almıştır. Çok uğraşıyoruz. Emek var.
Evet.
Ben Emre'yi bulana kadar, onun evine gidene kadar çok zaman geçiyor.
Lütfen 5 abone olun. Arkadaşlar. Evet.
Şarjım da zaten 13 kalmış şarjım.
Arkadaşlar biz hepimiz aynı sitedeyiz.
Evet, aynı sitedeyiz.
O yüzden birbirimize gidip gelebiliyoruz.
Evet, bir yan yana olacağız çoğunlukla. Bazen de ben tek video da açacağım.
Evet.
Arkadaşımız da açacak.
Ben de atacağım.
Emre gel dışarıya geç.
Ben katilim.
Öldürme. Hemen gel dışarıya.
Arkadaşlar benim sürem doluyor 9. İnşallah bir şey olmaz.
Arkadaşlar benim şey bitti ya. Hem şarj bitiyor hem Bir dakikamız var.
Benim de şarjım bitiyor. Benim de.
Bu victory'den sonra şey biter video.
Ya benim bitmeyecek de arkadaşımınki bitebilir.
Yan tuşu için ben hep yan tuşa vurduğum için.
Çok dibimden duruyor. Arkadaşlar bunun yan tuş dediğine bakmayın. Shift logic bunun adı.
Aa arkadaşlar bu sefer kazandı arkadaşlar.
Kesin.
Shift logic. Shift logic zor arkadaşlar.
<laughs>
Evet, bugün de size yine bir veda etmek zorundayız. Belki bir video daha atabilirim bugün, tabi şeyim yeterse internetim. Sizleri çok seviyorum. Buradan hepinizi öpüyorum. Arkadaşlar Robux çekilişini unutmayın. 3 Robux atacağım. Tabi Game Pass'iniz varsa please don't size gift diyeceğim.
Evet.
Söylemeyi unutmayın. Yorumlara kullanıcı adınızı yazın. Şansına çıkanın şey yapacağım. Çıkanı açacağım. Arkadaşımız da yazar belki, Emre arkadaşımız.
Anneanne gelecek şimdi oraya.
Kimse yorum yapmazsa ben de arkadaşımızı açacağım. Onu atmıştım zaten ama neyse.
Hadi
Hadi arkadaşlar.
Yok.
Görüşürüz.
Arkadaşlar.